Selam doğru yola uyanlara olsun. Ne güneş aya yetişebilir ne de gece gündüzü geçebilir. Onların her biri beri belli bir yörüngede yüzmektedir. Haydi başlayalım. Rabbimiz Yasin suresinde hepimizin aslında Kur'an, Kur'an'ın kurtuluş reçetesi içindekileri anlayıp hayatına yaşamaktır. Kur'an okunup nur dağıtması, ölülere, ölülere günahları örtmesi için değildir. Elbette Kur'an okumak güzeldir. Ama asas amacı onun kurtuluş yolu, Kur'an'ın kurtuluş reçetesi içindekileri uygulamak için okuyup, düşünüp hayatına almaya gayret etmektir. Rabbimiz diyor ki, yeryüzünün bitirdikleri, bitirdiklerini, kendilerini ve bilmedikleri daha birçok şeyi hepsini çift çift yaratan, yeryüzünün bitirdiklerinden ve kendilerinden ve daha bilmedikleri nice şeyleri çift çift yaratan Allah, her türlü eksiklikten, her türlü eksik yakıştırmadan uzaktır, yücedir. Rabbimiz Kuddüs'tür. Her türlü eksiklikten, acizlikten, hatadan, gafletten münezzehtir. Gece onlar için bir delildir. Ondan gündüzü çıkarır, çıkarır alırız. Bir de bakarsın onlar karanlık, karanlıkta kalmışlardır. Güneş hala orada yansımasını görüyorsunuz. Güneşin yansımasını. Güneş battı. Şöyle baktığımız zaman gündüzü sıyırıp aldığında Rabbimiz karanlıkta kalıveriyoruz. Eğer ki kıyamete kadar sizin üzerinizde geceyi uzatsa ya da gündüzü uzatsa kim size geceyi ya da gündüzü getirebilir? Allah'tan başka hiç kimse. Gece de bir delildir. Biz ondan gündüzü sıyırır alırız. Bir de bakarsın karanlıkta kalmışlardır. Güneş de güneş de bir delildir. Kendine, o kendine özgü ve ait olan yörüngede akıp gitmektedir. İşte bu çok güçlü ve her şeyi bilen Allah'ın belirleyip yürürlüğe koyduğu düzendir. O her şeyi belirleyenin koyduğu ve e, düzendir. Onun koyduğu düzendir. Rabbimizin koyduğu düzene bakar mısınız? Subhanallah. Güneş, ay, yıldızlar, yeryüzü, gökyüzü ve ondaki her şey ona boyun eğmiştir. Denizde akıp giden gemiler, bize bilmediklerimizi öğreten Rabbimiz, bizi akıl sahibi yapan Rabbimiz, bu sayede şehirler inşa ediyoruz. Bu sayede gökyüzünde uçaklar Rabbimizin izniyle üretebiliyoruz. Rabbimiz, Rabbimiz gerçekten ilmi, bilgisi, rahmeti, her şeyi çepeçevre kuşatmıştır. Esas bu videoyu çekmemin sebebi ayın görüntüsünü görüyorsunuz. Onun ee, ile ilgili ayet gelecek inşallah. Ay'a gelince ona da bazı yörüngeler belirlemişizdir. Sonunda döner eğri hurma salkımı çöpü gibi olur. Subhanallah. Sonunda geri döner de eğri hurma salkımı çöpü gibi. Ay biliyorsunuzdur, belli zamanlarda işte ayın ortalarına doğru çıkıyor. Böyle incecik bir hurma, Rabbimizin en güzel tanımı Rabbimiz yapar elbette. Hurma sapı gibi e, bir görüntüyle gelir. Gitgide gitgide günden güne dolar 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 sonunda dolunaya dönüşür. Oradan tekrar eksilmeye başlar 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 sonunda kaybolur. Tekrar en ince haliyle tekrar çıkar. Aynı şekilde yörüngesinde kendine belirlenen e, yörüngede sürekli sürekli e, yüzer gider, görevini yapar Rabbine boyun eğerek. Güneş aya erişemez, ulaşamaz, yetişemez. Gecenin de gündüzü geçmesi mümkün değildir. Hepsi bir yörüngede akıp gider. Güneşle ay, güneş aya ne zaman bir araya gelecek? Rabbimiz bunu Kıyamet suresinde bize öğretiyor. Diyor ki Rabbimiz, insan günahı sürdürmek ister ve der ki kıyamet günü ne zaman? Kıyamet günü ne zaman diye sorarak insan önündekine yaptığı işlere dalmak ister. Günaha devam etmek ister. Rabbimiz diyor, o göz şimşek çaktığında, Ay tutulduğunda, güneşle ay bir araya geldiğinde, işte o zaman insan diyecek ki, kaçacak yer neresi? Hayır, hayır. Kaçıp sığınılacak hiçbir siper yoktur. O gün insanın yaptığı ve ertelediği ne varsa hepsi, hepsi ortaya çıkar. Doğrusu insan kendi nefsini görür, bütün yaptıklarına şahit olur. İnsana o gün bir kitap çıkaracağız. Diyeceğiz ki kitabını oku. Diyecekler bu nasıl bir kitap ki küçük büyük hiçbir şey bırakmamış, hepsini sayıp dökmüş. Ey Ademoğulları! Şeytan, şeytan size apaçık düşmandır. Sakın onun peşinden gidip siz de onun gibi cehennem ashabından olmayın. O kendi ehlini, kendi yandaşlarını cehennem ashabı olmaya davet eder. Rabbimizin Kur'an'ı, Kur'an-ı Nur, rehber, bizim inananlar için rahmet ve rehber olan Kur'an-ı Nur, her türlü delili apaçık bir şekilde bize anlatmıştır. Biz yeter ki tam bir ihlasla, tam bir samimiyetle ona yönelelim, ona teslim olalım ve gerçek kazanca bu şekilde erişebilelim. Rabbimiz her türlü eksiklikten yüce olan Rabbimiz her şeyi, yeryüzü ve gökyüzü ve arasındaki her şey, kendi, her şeyin tek sahibidir ve her şey onu tesbih etmektedir. Şu deniz, biz bir dalga sesinin çıktığını sanırız ama o kendi tesbihini yapar, Rabbini, Rabbinin ona öğrettiği tesbihi daima yapar. Yeryüzünde ve gökyüzündeki bütün canlılar daima tesbihini yapar. Güneş, ay, yıldızlar Rabbine boyun eğer, daima onun koyduğu düzene göre hareketlerini, yaşamlarını sürdürürler. İşte bu Rabbimiz olan Allah yüceler yücesi kendisine kulluk etmeye ve kurtuluşa bizi davet ediyor. Ben apaçık anlatan bir uyarıcıyım. Hepinizi, hepiniz Allah'ın ipine sımsıkı sımsıkı ama kopmayacak şekilde tutunun ve dağılıp parçalanmayın. Allah'ın ipi Rabbimizin Kur'an'ı.
Fıkraları, bölünmeleri hepsini bırakın ey İslam camiası. Tek bir, tek bir Hanif olarak İbrahim'in Allah'ı birleyen Hanif olarak İbrahim'in dinine, e, İslam'a, Müslümana tek bir din altında İslam, Müslüman, Allah'ı birleyen İbrahim'in dinine tabi olalım. Hepinize apaçık anlatan bir uyarıcıyım. Bir zaman sonra gerçeği bilgisini alacaksınız. Evet, inananlara müjde olsun. Allah'ın Allah'ın vaadi şüphesiz ki haktır. Artık e, yakın olan kıyamet.